Ayşe, gelmeyeceksin zannettim.
Anam uyuyakalmasaydı gelemiyordum zaten.
Ablamla Bayram abin gittiler.
Biliyorum. Mutlu olurlar inşallah.
Bu tepe pullu tepe, nenni de yarim nenni. Su gelir serpe serpe, eski de yarim hani.
Bayram?
Dediler yar uyumuş, nenni de yarim
Yoksa siz...
Evet İmam emmi.
nenni.
Senden bir ricam olacaktı.
Öpe öpe, eski de yarim hani.
Ya gelmezse? Ya bir delinin aklı uyup çok fena bir şey ettiyse Kayşe?
Alo. He. İyi, iyi.
Geç kaldı. Bir şey mi oldu acaba?
Geldik. İmam emmi, Allah senden razı olsun.
Ben ne yaptım ki oğlum? Hayır da şer de Allah'tan. O yüreğinde sevgiden başka bir şey bulunmayanların en büyük yardımcısıdır.
Sağ ol.
Sen de sağ ol kızım, sen de sağ ol. Hadi size hayırlı yolculuklar.
Emmi, anamla bacım sana emanet.
Sen merak etme oğlum. Tamam oğlum, tamam. Gel bakalım.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi bakalım hadi.
Yok. Bu kadın gelmeyecek Ayşe. Boşuna bekledik, hadi dağılalım.
Ömer. Ben kadının evini öğrendim. O gelmediyse biz mi gitsek?
Katiller!
Ne saklıyorsun orada? O koynundaki ne?
Katiller! Katiller! Çekin elinizi! Bırakın beni! Bırakın! Bırakın, dokunmayın bana! Çekin! Ah!
Öldüm lan yoksa bak bir. Ölmüş mü?
Burası mı?
Burası.
E, kapı açık.
Emine abla. Emine abla. Emine abla. Emine abla. Cevap vermiyor. Ne yapalım? Geri mi dönsek?
Buraya kadar gelmişken girelim Ayşe.
Ömer ya bir şey olursa?
Korkma, ben yanındayım. Korurum seni. Hadi girelim.
Kurtulduk değil mi şimdi?
Kurtulduk tabii güzel gözlüm. Kurtulduk.
Öyle mutluyum ki. Ölene kadar böyle kalabiliriz.
Ölmek de demek Fatma. Biz daha yaşamaya yeni başlıyoruz. Yeni doğuyoruz biz. Seninle yepyeni bir hayat kuracağız. İçinde sadece ikimizin olduğu yeni bir dünya kuracağız. Sana söz veriyorum, dünyanın en mutlu insanı ikimiz olacağız.
Olacağız değil mi?
Namusum, şerefim üzerine söz veriyorum. Dünyanın en mutlu iki insanı biz olacağız.
Emine abla. Emine abla.
Ömer! Ölmüş mü?
Ben, ben bir gidip bakayım Ayşe. Ölmüş.
Ömer, ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi, ne yapacağız?
Dur, dur, dur bir, dur bir sakin olalım Ayşe. Gidip birine haber verelim. Ayşe. Ayşe koş!
Ömer koş. Koş Ömer. Ömer! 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 Ömer ne oldu? Ömer! Ömer! Ömer ne oldu? Ne oldu Ömer? Ömer! Ne oluyor Ömer? Ömer! Ömer ne oluyor? Ömer! Ömer ne oldu? Ömer!
Ha? Ne oldu, ne ettiniz?
Hüsnü Kahya. Şey oldu. Yeğenin. Yeğenin Ömer.
Zonguldak yolcusu kalmasın.
Hadi. Ayşe.
Hayırdır inşallah.
Ayşem.
Alo. Abi, abi yetiş ne olur. Abi.
Ayşe ne oldu?
Abi Ömer, Ömer yetişin abi ne olur.
Ömer mi?
Ömer mi?